Merhabalar. AYSUN ismine baktığımız zaman iki kelimeden oluşuyor. Ay ve Sun. Sun'un kökenine baktığımız zaman da daha önceleri Simon, Samuel, Şaman ve Sami olarak kullanıldığını görüyoruz. Anlamı da ışık, e, güneş öğretmenleri. Aysun'un da bugün anlamına baktığımız zaman e, ay gibi güzel, parlak anlamlarına geliyor. Aysunların kalp arzu numarası da, kişilik numaraları da dört. E, kişilik numaraları on üçten dört. E, on üçten dört de Arap alfabesinde mim harfi, e, Yunan alfabesinde mu, Türkçe'de de M harfi olarak karşımıza çıkıyor. Aysunlar Yin Yang'ı adeta isimlerinde taşıyorlar. E, Aysun, ay ve güneş anlamına geliyor. Ay dişil bir enerji. E, bu da Aysunların e, annelik duygularının güçlü olduğunu, sezgisel olduğunu ve duygusal olduklarını söylüyor. Güneş de eril enerjidir. O nedenle Aysunlarda e, hedef odaklılığı, mantığı ve analitik zekayı da görüyoruz aynı anda. Aysunların kişilik numarası on üçten dört demiştim. E, bir ve üç e, güzel vakit geçirmeyi çok seviyor. Ruhları adeta dans eder. Arapçadaki e, mime karşılık geliyor demiştim. Mimde de şöyle hafif aşağı doğru uzanan bir el vardır. E, gene Yunan harfinde de mu'ya denk geliyor demiştim. Mu da sudur, yani gene duygular karşımıza çıkıyor. Aysunlara da baktığımız zaman e, çevresindeki insanlara yardım etmeyi çok seviyor. Hatta e, bazen bunu fazla bile yapıyor olabilir. E, çünkü hastayken e, kendisinden bir şey istendiği zaman hemen hızlıca ayağa kalkıp e, yardım isteyen kişiye koşabiliyor. Bu nedenle de e, topluma faydası olan organizasyonlarda da Aysunları fazlaca görebiliriz. Örneğin derneklerde görebiliriz. E, gene kadın platformlarında görebiliriz. Grup halinde hareket etmeyi de çok seviyor. Tatile gidecekse e, grup halinde gider. beş altı kişi veya yedi sekiz kişiyle birlikte gider. Tek başına e, yolculuk yapmayı veya bir iş yapmayı da pek sevmiyorlar. Hizmet odaklı çünkü. Bu nedenle iyi ve düzenli işleyecek yapıları da yaratmayı çok seviyor ve insanları da o alana çekiyor. Normalde kalp arzusu dört olanlar hızlı hareket etmez. Hedeflerine adım adım ilerlerler ve çok sabırlıdırlar. E, Aysunlarda durum pek öyle değil. Duygusal anlamda da fiziksel anlamda da bir anda harekete geçebiliyorlar. Çünkü en hızlı hareket eden gök cismi ay. Ay da hayatlarına bu şekilde etki ediyor. Bu nedenle e, duygusal iniş çıkışlar da bazen yaşayabiliyorlar. Fakat bu geçici oluyor. Aysunlar e, suyu çok seviyor. Dolayısıyla toprağa pek rağbet etmiyor olabilirler. Bugünlerde biliyorsunuz e, herkeste var.
Elektrik çarpıyor gibi oluyoruz bir yere dokunduğumuz zaman. E, sentetik kıyafetlerden biliyorsunuz artık deri ayakkabılar da yok. E, toprağa o enerjiyi çekemiyor ayaklarımız vücudumuza. O nedenle Aysunların da daha fazla toprakla haşır neşir olması gerekiyor.